Borsa İstasyonu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on yedi yirmi iki Kasım arasındaki haftalık trade hisselerimizi inceleyeceğiz. Hisselerimiz İhlas'la başlayacak. Şimdi İhlas'a baktığımız zaman ortalama günlük grafikte, ben günlük grafikte İhlas'ın buralardan bir yerlerden tepki vereceğini düşünüyordum zaten. Normal mum grafiklerinde de incelediğimizde son gün abartı bir kapanışta bulunmuştu. Ee, bu yüz günlük E M A'dan ortalama sekip de bize muhtemelen, e, en az bir yüzde onluk kar marjı yaratması söz konusu. O yüzden birinci hissemiz İhlas. Nereye kadar taşınabilir? Ee, ben şahsen eğer ki üç yirmi üç seviyelerinden gireceksem tekrar üç ellinin üzerine atacağını düşünüyorum hissenin. O yüzden muhakkak bu hafta elimde tutacağım. Şimdi ikinci hissemiz, e, Çan iki Termik, yani Cante. E, Cante'de de yine buna benzer bir durum var. Zaten burada gördüğünüz gibi yirmi günlük hareketli ortalama, e, bir aşağıya kırılımı olur gibiydi. Lakin kırılmadı. Yine de satış baskısı ile birlikte eksi kapanışı vardı. Bu eksi kapanışını muhakkak telafi edecektir ve tekrar, e, geçtiğimiz hafta olan iki yetmiş bir seviyesine doğru, e, kısa bir yolculuk başlatacaktır. Zaten buradan da gördüğünüz gibi indikatörün tekrar başı trend indikatörünün yukarıya doğru kalkmış olarak gözüküyor. Şimdi üçüncü hissemizde Trabzonspor var. Trabzonspor, e, sürekli bir satış baskısı içindeydi geçtiğimiz hafta. İstenileni veremedi bize. E, bizi neredeyse stop ettirecekti. Ama burada zaten bir yirminin altında kalmadığımız sürece sürekli maliyet düşürebilirdik. E, tepki alacağımız yere kadar neredeyse geldik burada. Yani artık ortadaki, e, trend indikatörünün ortasına doğru baktığımızda buradan bir sekme bekliyorum ben. Ki trendin de burada tekrar yeşile döndüğünü, yani bir kırılım olduğunu görüyoruz. Muhakkak maliyet düşürülebilir elinde olanlar için de. Onu da arada söylemiş olayım. Ve dördüncü hissemiz Dardanel. Çok gereksiz bir, e, satış yedi Dardanel. Yani burada biz aslında, e, kağıdı incelediğimiz zaman en az burada bir iki altmış üç altmış bir seviyelerine kadar tekrar bir, e, yükseliş bekliyordum. Burada belki ikili bir dip yapar formasyon olarak bir W formasyonu olur. Yani, e, şu şekilde göstereyim. Tekrar şöyle bir yükseliş olur gibiydi. Ama buradan kötü haber akışıyla da birlikte artık çok ciddi oversold oldu. Yani aşırı fazla satıldı. Abartı derecede satıldı. Ben o yüzden Dardanel'in de bu hafta e, zaten son gün alımıyla birlikte ciddi bir toparlaması vardı. Toparlamasının da e, şuradaki gap boşluğuna kadar, yani bir iki kırk bire kadar muhakkak devam edeceğini düşünüyorum. E, iki kırk bire geldikten sonra zaten şimdi buradan hesaplasak arkadaşlar, şuradan şöyle iki kırk bir dese yüzde yedi, yani yüzde yedi aldıktan sonra e, muhakkak çıkılabilir. Hacimli işlem tabii ki yapılabilir. Yani yüzde yedi, şöyle düşünün, senelik faizlerde yüzde kırk küsür almak için bir sene bekliyor insanlar. Siz yüzde yediye e, hacimli bir şekilde aldığınızda bence şükür etmemiz gerekiyor. Çünkü buna benzer intraday trade, yani on beş dakikalık işlemlerde her e, yükselen alçalan pozisyonda bir işleme girsek, yüzde iki, yüzde iki alsak e, inanılmaz sonuçlar ve paralar ortaya doğuruyor. Zaten on beş dakikalık grafikte incelediğimizde de artık Dardanel'in e, yirmi günlük hareketli ortalamasının yukarıya doğru kırıldığını görüyoruz elli günlüğe göre. Şimdi buradaki asıl amaç burada iki yirmi üçün kırılması olacak. iki yirmi üç kırıldıktan sonra da iki otuzun kırılması beklenecek. Bu muhtemelen iki yirmi dokuz, iki otuzu da geçtikten sonra dediğim gibi iki kırk bire kadar gidebileceğini düşünüyorum. Haftalık hisselerimiz böyle arkadaşlar. E, gerçekten yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Videoları beğeniyorsanız like atmayı, bildirimlerinizi açmayı ve kanalıma abone olup benimle birlikte büyümeyi unutmayın. Teşekkürler, saygılar.